Good morning. Good morning habibi. لكن أنا ما في sleep. Bak, شوف. Simsim melodi في. أنا je t'aime. أنا بزاف je t'aime. أنا ما في sleep. أنا ما في شغل. أنا لازم zaynep. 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 You. Seni çok seviyorum. Sen benim aşkım. Sen benim hayatım. Sen benim sultanım. Sen benim canım. Sen benim her şeyimsin. İnan, her şeyimsin. Saat kaç olursa olsun umurumda değil. Ben seni çok özledim. أنا je t'aime. أنا بزاف je t'aime. أنت بزاف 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 miss you. Seni çok özledim. Lütfen. Please. Please. Seni çok seviyorum. Asap ما في finish. ما ما في ما في asaf. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok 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 seviyorum. Bak. Medrese fi. Ya. أنا stop. أنا stop. أنت زنب زنب جين حبيبي. أنا بزاف miss you. بزاف بزاف.